Sosyal medya fenomeni Dila Tarkan'ın Mart ayında evlendiği eşi Dağhan Doğruer hakkında, evlilik dışı ilişkisinden doğan üç yaşındaki kız çocuğuna nafaka ödemesi talebiyle dava açıldığı ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyal medya içerik üreticisi Dila Tarkan, yirmi beş Mart'ta Dağhan Doğruer ile Atina'da evlendi. Düğününde dört aylık hamile olan ve ilk bebeğini kucağına almak için gün sayan Dila Tarkan'ın eşinin evlilik dışı bir çocuğu olduğu ortaya çıktı. İngiliz vatandaşı Mina Safavi, Dağhan Doğruer ile ilişkisinden yirmi yedi Mart iki bin on dokuz doğumlu Shailene isimli bir kız çocuk dünyaya getirdiği belirterek, aynı yılın Eylül ayında, babalığın tespiti davası açtı. Beykoz birinci Aile Mahkemesi'nde yapılan yargılama sonunda, toplanan deliller ve Adli Tıp Kurumu'nun dört Ocak iki bin yirmi bir tarihli, yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz ihtimalle, biyolojik babası olduğuna ilişkin raporuna göre, Shailene'in Doğruer'in kızı olduğuna, bu şekilde nüfus kayıtlarına tesciline karar verdi. Mahkemenin sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihli babalık tescili davasından sonra Safavi, baba Dağhan Doğruer'in kızı için nafaka ödemesi talebiyle ikinci davayı açtı. Safavi'nin bu nedenle yargı yoluna başvurduğu ve babalığın tespit edilmesi istemiyle ile dava açtığı anlatılan dilekçede, mahkemenin babalığın tescili yönünde verdiği kararın da kesinleştiği belirtildi. Bu karar üzerine nafakaya katılma talebiyle dava açıldığı belirtilen dilekçede, Doğruer'in aylık beş bin pound yüz bin T L ödemesi istendi. Nafakanın her yıl bir Ocak tarihiden itibaren çocuğun gelişimi ve İngiliz para birimi dikkate alınarak belirlenecek oranda arttırılması da talep edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.